On beş Haziran. Sabah üzüm hoşafı, öğle yok. Akşam yağlı buğday çorbası. yirmi altı Haziran. Sabah yok, öğle yok. Akşam üzüm hoşafı. on sekiz Temmuz. Sabah üzüm hoşafı, öğle yok. Akşam yok. sekiz Ağustos. Sabah yarım ekmek, öğle yok. Akşam şekersiz üzüm hoşafı. Ve bir not düşülmüştür listenin altına. yirmi bir Temmuz'dan itibaren un tükendiğinden artık ekmek de yok.
Sonra hepsinin adının başına birer Mehmet eklendi. Mehmet Emin, Mehmet Ziya, Mehmet Bayram. Hepsi aynı oldu ateşin kızıllığına dönerken gökyüzü. Anasına, sevdiğine bunu diyebilmeyi çok istedi Mehmet Emin. Şimdi de bir bileydi anası. Saçını okşar, kulağına fısıldardı yavaşça. Oy Mehmet'im, oy benim Mehmetciğim.